İyi günler arkadaşlar. Gündüz çekimindeyiz. 11 Haziran günündeyiz arkadaşlar. Güzel bir ders yapacağız. İki telden Takiyüddin Mehmet Efendi dershanesinden hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Bugünkü ders Muhammed kimlere lazım?
Kimlere lazım?
Kimlere lazım? Bütün öğrencilere lazım.
1,
Eğlence dünyasına lazım.
2,
Tamamen eğlence ve şov dünyasına lazım. Tabii bunun içerisine sinema sektörünü de koyalım.
3,
Astronomiye lazım.
4, 5, 6, 7.
Astrolojiye lazım. Mitolojiye lazım. Arkeolojiye lazım. Aşağıya nokta nokta uzatabilirsin ve sanayideki dizayn sistemlerine lazım olan bir ders.
Saymayı bıraktım artık.
Bu ders çok herkesi ilgilendiriyor arkadaşlar. Şimdi elimde ne var? Önce şöyle bir göstereyim. Önce ön yüzünü gösterelim. Arkadaşlar marka ismi vermeden ben Vito diyorum. Dahasını devam ettirmiyorum. Bunun bazı araçların tavanları, araba tavanlarında kullanılıyor. Şu şekilde görüyorsun Muhammed, şöyle bir şey var. Bu yarım. Bu yarım. Bu çöpe atılan bir parça. Hurda bir parçaydı. Ben ders anlatımı için ayırdım. Şuralarda Muhammed neodyum mıknatıslar var. Burada neodyum mıknatıslar var. Bu şekilde arabanın tavanına mıknatıs aracılığı. Burası demir. Tavanda demir var. Arada neodyum mıknatıs. Şöyle neodyum, özel bir neodyum mıknatıs. Bunu da göstermeni istiyorum Muhammed şöyle. İnce <clears throat> nasıl çekimi? İnce, inceliğini de göster. Şöyle düz bir plaka. 1 lira ebatlarında. Kalınlığı da o civarda.
Çok güçlü bir mıknatıs.
Yalnız neodyum mıknatıs zaten. Bunu ben buraya kaptıracağım. Kaptırınca da bırakmıyor. Şöyle ben şöyle yapıyorum. Alması kolay olsun diye böyle. Ama tam buraya kaptırdığın anda artık bunu bir özel gayret ve çabayla çıkarırsın. Ben çıkarırken şu yan tarafla plastik olmasına rağmen elimi yaraladım. Evet Muhammed Efendi, bu öncelikle bunu şöyle yukarıya tahtamda özel yaptığım aparat. Bunlar Muhammed görüyorsun şu maşaları elektrikçilerin, elektronikçilerin kullandığı bir aparat. Bir ucu şu şekilde maşa, diğer ucu efendime söyleyeyim. Evet. Bir mıknatıs farkıyla ağırlaştırdı bunu. Normalde tutturduğumuzu şimdi tutturamaz olduk. Evet, nasıl tutturalım biz bunu? Şuradan hiç bozmadan şurayı kısaltırsak herhalde olacaktır diye düşünüyorum. Bu tarafı hop Muhammed, bu saati indirdik aşağıya, buldum onu. Zaten süs olarak kullandım. Şimdi bunu biraz aralarını açalım. Ağırlık merkezini eşitleyelim. Şu kırmızı siyaha yeteri kadar takviye yapması lazım.
Siyah biraz daha sola çekmek lazım.
Tamam. <laughs> Dua edelim bu da. Şimdi Muhammed böyle bir maşayla tutturduk arkadaşlara izah için. Şimdi bir arabanın tavanına yıldız tavan yapıyorlar Muhammed. Yıldız tavan yapıyorlar da komik bir yıldız tavan oluyor. Yani gerçek bir yıldız tavandan bir alakası yok. Aslında bir minimal lazer, çocukların oynadığı şu şekil lazerlerle efendime söyleyeyim. O kadar büyük milyarlarca lira masrafa girmeden yapılabilir. Yani eğer yıldız tavan yapıyorsanız profesyonel yapın. Şöyle bir çalışma yapacağız Muhammed. Biz yıldız tavanı gerçek gökyüzüyle özdeşleştireceğiz. Bu ne olur? Şov dünyası için, business ortamlar için bir diyelim ki iş adamı, bir futbolcu, özel popüler bir insan sevgilisine jest yapabilir. Onun doğum günü partisinde salonun tavanını onun doğum günündeki gecenin gökyüzü görüntüsüyle yıldızların tam onun doğduğu güne eşleştirebilir. Kişi evinin kendi özel, kendisine kendini şımartabilir. Kendi yatak odasının tavanını kendi doğum gününde veya eşinin doğum günündeki gökyüzü görüntüsünde veya ilk bebeklerinin, ilk çocuklarının veya kızının kızına yaptırdığı odasının, çocuk odasının tavanını o çocuğun doğum günündeki gökyüzünün görüntüsüyle birebir özdeştirebilir.
Tavanına özellikle. Yani yatağın üstüne.
Benim için özel bir insan olan Muhammed Birhan Marmara'nın bugün doğum gününe, o güne ait yani Temmuz sonu Ağustos başı gökyüzünü merkeze koyarak bir ders anlatımı yapacağız. Onun için öncelikle Muhammed senden şöyle bir delikli kumaş kullanıyorlar Muhammed. Daha çok arabaların koltuk kılıflarında hani böyle deri koltuk olsun ama arada gözenekli olsun ki hava tabii ısıtma sistemleri sıcaklığı da dışarıya transfer etmen lazım.
Terlemeyelim yani.
Öbür türlü deriyi yıpratırsın, kendinde yıpratırsın. Şimdi ben bunun tahtada göstermek üzere şöyle şeyi düşürmeden bantlanmış halini gösteriyorum şu şekilde. Tabii bizim bu, evet. Bu şekilde bir yapıştırma yaptım. Nasıl yapıyorlar Muhammed Efendi? Öyle tahtada gösterim için diyelim ki büyük ayı en çok bilinenlerden büyük ayı takıp şöyle iğnelerimiz var. Muhammed iğne değişik renklerde. Mesela kırmızı yıldızları şuradan gösterebiliriz. Ona gerek yok. Sarı kalabilir. Kırmızı yıldızları, kızıl yıldızları kırmızı renkte iğne ile.
Mavi yıldızları da yeşil renkli iğneyle göstereceğiz.
Mavi
Çünkü altlarından o iğnelerin çıktığı yere fiber kablolar geliyor. Fiber kablolardan renginin tonajını ayarlayabiliyoruz. Fiber kablolarımızı göstereyim Muhammed bir tane. Şu şey daha önce yaptığımız derslerde bunlar Muhammed kalınlıklarına göre fark ediyor. İnce kablolarla az parlak yıldızları, kalın
kablolarla.
kablo dediğim aslında plastik fiber boru. Şunu da gösterelim arkadaşlara şu şekilde. Ben hatta uç kısmı şöyle çekebiliyor muyum? Yok, hayır. Şu bir taneyi ayırdım. Bak şöyle güzel bir fiziksel olay var. Sen çekimde güzel yakalayabilirsen. Ben şunu tekleştireyim önce. Hayır, hayır bir dakika. Önce bunu noktasalla
Yakından tutarsan bir şey olmaz.
şu uç kısmı çıkartmak istiyorum. Evet, tamam. Tahtada nokta olarak pointer olarak gösteriyorum. Tahtada sen görüntüsünü gösterebiliyor musun?
Hı hı.
Tamam. Bu pointer'ın ucunu Muhammed bekle. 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 Sana lambanın şimdi bak şöyle bir yay çizdi değil mi? Geriye doğru. Ben buradan ışığı gönderdiğimde bak şuradan ışığı uçlardan vurduğumda diğer istikamete tamamen 180 derece döndürdüm. Görüntüsü nasıl Muhammed oradan?
Güzel görünüyor.
İstersen lambayı çok yaşa Muhammed Efendi.
İstersen ben onları alayım. Ha, güzel görünüyor.
Elim titriyor. Bir de şeyimiz çıkışlar görünüyor mu? Çıkıştaki ışıklar görünüyor mu?
Yok, az az az.
Kameradan. Tamam, ışığı kapat bakayım. Elindeki ışığı kapat. Heh. Şimdi çıkışları gösterebiliyor musun? Bak.
Evet.
Nasıl?
Güzel.
Tamam. Işığımızı açabiliriz. Evet, çekime devam. Şimdi bu fiber kablolar ile, çünkü gökyüzündeki görünür bölgedeki 6 aşamadır. Fiber kablolarımız bunun 4-5 aşamasını veriyor. En parlak yıldızlara bunu ilk kataloglayan kişi bir kadir demiş. Yani en parlakları kadir ile bildirmiş. En parlağı bir kadir. İnsan gözünün gördüğü en alt sınır 6 kadir. En zayıf yıldızlara da 6 kadirle isimlendirmiş. Tabii biz 6. kadir yıldızları modern zamanda görme şansımız yoka yakın.
Hele ki İstanbul'da.
Çok sağlıklı bir göz olacak.
Evet.
Açık bir gökyüzü olacak. Bulutsuz bir hava olacak. Ve ışıksız bir ortam olacak. Yani şehir ışıklarının olmadığı olacak. Bir aysız bir gökyüzü olacak. Astronomide, gökyüzü gözleminde bu incelemede ay istenmeyen bir şeydir. Gökyüzündeki yıldız sayısını azaltır.
Aysız bir gün olacak. Açık bulutsuz bir hava olacak. Işıksız bir yani Türkiye'de ışıksız en bilindik ortamlardan bir tanesi Antalya'daki TU merkezi. Ona rağmen çok uzaklardan köylerin, orada bulunan
Yerleşim yerlerini, ocaklarının
mermer ocaklarının uzaktaki görüntüleri dahi. Şimdi eski insanları düşün, bunlar yok. Mesela bundan 100 yıl, 500 yıl, 1000 yıl gerideki insanlar ve altı kadirlik, mesela Andromeda'nın olduğu yeri tarif edeceğim. Altı kadirlik gökyüzüne bakarken Muhammed bir müddet böyle 5 dakika, 10 dakika gözünü oraya odaklandıracaksın. O bölgeye gözünü dinlendirerek ve oradaki şeyi altı kadirlik mesela yıldızları, Andromeda galaksisini eski tarihi insanlar bunu not düşmüşler. Bize bildiriyorlar, görmüşler. Sağlıklı genç bir insanın gözü olacak. Bunu da notunuza düşelim. Şimdi gökyüzü havası vermek istiyorsak Muhammed iki bölümde devam ederiz. Diğer bölümü geçerken ben gökyüzü tabii ki siyahtır. Bir doğum günü partisi sizin için özel bir kişi, özel bir kral. O kralın bir prensi olabilir. İş dünyasından, eğlence sektöründen olabilir. Veya Star Wars yıldız şeyini yaparken gece gökyüzünü göstermek için şöyle bir siyah bir
kumaş kullanılması daha iyi.
daha uygun. Onu da gösterelim arkadaşlara. Madem gerçek manada gökyüzünü yapıyorsak tabii ki siyah bir kumaş. Tabii her koyduğum kumaş bizim ağırlığımızı artırıyor. Ağırlığımızı artırdıkça Muhammed bunun yukarıdan düşme ihtimali artıyor ve ben ondan dolayı dersi çekimini kesmek istemiyorum. Evet, son olarak şu bantı da şöyle yapıştıralım.
Sağ taraftaki çıkıyor şu anda.
Neyse, siyaha da o zaman hayır, boş vermeyeceğim.
Siyah boş ver ya.
Onu da şurada yapacağım. Evet. Sen onu. Ortada bir tane var mıydı Muhammed Efendi? Tamam.
Vardı.
Ortadaki
Ortadaki hala orada.
şöyle diyelim. Bunu buraya. Çamaşır hasar gibi. Peki.
Boş ver.
Elimle tutarak şöyle yapacağım Muhammed Efendi. Evet, siyah zemini. Şimdi bu lazerin görüyorsun değil mi? Siyahta görüntüsü daha güzel.
Hı hı.
Bak siyah gökyüzündeki yeşil ışığın ve bunun ışıklarına bak, farkını görürsen daha güzel olduğunu görürsün. Şimdi Muhammed Efendi son olarak diyelim ki en bilindik gök şekillerinden bir tanesi neydi Muhammed Efendi? Büyük ayı takım yıldızının uç kısmında bulunan bizim kepçe veya cezve diye al.
Kepçe.
Onu ben şöyle bir çizeyim. Şöyle sokuyoruz buraya bir. Muhammed Efendi. Şöyle yapalım.
Yapabilir. Evet. Şu cezvenin uç tarafı şuraya olsun. Deliklerin tam arasından sokuyorlar ki fiber kablo da oradan çıkabilsin. Ve bu da buraya. Evet, cezvenin cezve kısmını yaptık gibi Muhammed. Şimdi kuyruk kısmını yapalım. Şöyle gösterelim. Şu 5. oldu. Biraz daha açmam gerekiyor galiba.
Cezvenin bir tık
5. oldu Muhammed.
6.
6. Uçlar açık da kafa kısımları birbirini gördüğü için şöyle. Aslında normalde bayağı bir açtık. Hatta şunu biraz daha açabilirim. Şu 6. Evet, büyük ayıyı oluşturmaya başladık. Son olarak 7. yıldız biraz tam düz değil. Şöyle gelmesi gerekirken biraz alttan geliyor şu şekilde sapı. Aslında şu büyük ayının kuyruğu, kuyruk kısmındaki şu bölümü, aslında büyük ayının gövdesi şu şekilde devam ediyor. Hani bu kasaplarda vardır işte bonfile şurası burası diyorlar. Burası ne olduğunu ben bilmiyorum. Eğer bir boğayı anlatırsak. Büyük ayıyı yaptık değil mi? Eğer bu takım yıldızından birisi Aldebaran veya Altair gibi kırmızıysa, kızıl yıldızsa, mesela buranın burada kızıl yıldız yok ama bu eğer kırmızıysa bunu şekilde kırmızı yaparız. Buraya gelecek fiber kabloya da kırmızı ışığı göndeririz. Ha, kırmızı ışığı göndermek o bizim uzmanlık alanımız. Onu da burada söyleyecek değiliz. Çünkü bu sonuçta bir sanayi sektöründe paraya dönüşüyor. Büyük ayı yaptık değil mi? Aslında biraz daha cezvem gerçekçi olacaksa şunun burada bir yerde olması lazım. Cezvesi bu. Şimdi arkadaşlar iğneleri batırmak ve iğnelerle size bu dersi anlatmak zaman aldığı için ben bunu sökeceğim. Tahtamda göstereceğim. Çünkü tahtada da silmesi de kolay oluyor. Bu, diyelim ki yıldızın pozisyonu biraz farklı olduğunda mesela ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu ben bu deriyi söküp bunu buradan komple çıkarıp evet şurada mesela başlayabilirdim. Aa, derdim ki şurada şu yıldız var. Buradan başladım. Bu polaris olsun. Büyük ayı da yerleştiriyorum. Şu şekilde büyük ayı da buraya, buraya ve buraya yerleştirdim. Fakat bunun pozisyonunda herhangi bir yıldızı yanlış yere koyduğumda düzeltme yapamayacağım, silemeyeceğim, karalama olacak.
Bütün harita.
Dolayısıyla bunu engellemek için, bu handikaptan kurtulmak üzere ben bunu kaldıracağım. İkinci bölümde aynı olayı tahta yüzeyinden size anlatacağım. Muhammed burada kestik.